Başkentte toplu taşıma ücretlerine zam yapıldı. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nce yapılan zamla birlikte tam biniş ücreti 15 liradan 21 liraya, öğrenci biniş ücretleri ise 7,5 liradan 10,5 liraya yükseldi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın özel halk otobüsleri ve özel toplu taşıma araçlarıyla ANKARAY, metro ve EGO otobüslerine uygulanmak üzere gündeme getirdiği zam teklifi, EGO Genel Müdürlüğü'nce Ulaşım Koordinasyon Merkezi Genel Kurulu'na sunuldu. Oy çokluğuyla kabul edilen yeni fiyat tarifesine göre tam biniş ücreti 15 liradan 21 liraya, öğrenci biniş ücreti 7,5 liradan 10,5 liraya yükseldi. Zamla birlikte öğretmenlerin biniş ücretleri de 11 liradan 15,5 liraya çıktı. Zamdan aktarmalar da nasibini aldı. Aktarma ücreti tam biletlerde 7 liradan 10 liraya, öğrencilerde 4,5 liradan 6,5 liraya, öğretmenlerde ise 5 liradan 7,5 liraya yükseldi. Öte yandan minibüs ücretlerine de zam geldi. Kısa mesafe için 17 lira olan dolmuş ücreti 25 liraya, 20 lira olan uzun mesafe ücretinin ise 30 liraya çıkarılması kararlaştırıldı.